Bir tane ya şeyden işte taşkınlardan nalbur vardı.
Peygamberlerini kabrinde kendisine yoldaş, arkadaş, ışık ve nur eylesin. Geride bıraktığı kederli ailesine, yakınlarına sabrı cemil, ecru ceziller ihsan eylesin. Bizlere de bu ölümlerden ibret alarak eninde sonunda böyle camilerin musallalarına bizim de tabut ile geleceğimizi, bizim de cenaze namazımızın kılınıp kabrimize tek başına koyulacağımızı, oraya kadar bütün malımız, yakınlarımız, sevdiklerimiz gelecek ama kabirde sadece imanımız ve salih amellerimizle yaptığımız amellerimizle baş başa kalacağımızı unutmadan orası için gerekli hazırlıkları yapmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Pişman olacağımız her mısınız? Cenab-ı Hak bu helalliğinizi makbul eylesin. Hem ona hem bütün geçmişlerimize rahmetiyle, affıyla, merhametiyle muamele eylesin. Değerli müminler, cenaze Şerefiye Mahallesi mezarlığına defnedilecek. Okumaları da Akşemseddin Camii'nde, eski itfaiyenin bulunduğu yerde Akşemseddin Camii'nde yatsı namazına yarım saat kala okumaları başlayacaktır. Malumunuz olsun. Her kişi niyetine.
Kesilme beni.
Müsaade edin.